Sevgili gençler, ben de bir eğitimci olarak eğitimle ilgili son çıkan bu açık uçlu soru haberiyle ilgili fikrimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten çok karışık olan eğitim sistemi ve buna bağlı olarak çok karışık olan öğrencilerimizin kafasını daha da karıştıran bir haber yayınlandı. Çerçevesi, içeriği nasıl olacağı, çizgileri tam anlaşılmadan sadece böyle bir haber olarak piyasaya çıkan, evet, açık uçlu sorular sorulacak ve bunları yapay zeka değerlendirecek. Sanki eğitimimizin bütün meselelerini hallettik ve tek bir çözüm kaldı. Bu da açık uçlu soru. Evet, eğitimimizin diğer kısımlarındaki sıkıntılar tamamen halledilmiş olsa belki konuşulabilir. Fakat açık uçlu soru gerçekten faydalı olabilir. Ama bir öğretmen bizzat kendisi değerlendirdiği zaman olur. Bir yapay zeka öğrencilerin bu açık uçlu soruları için yapmış olduğu, yazmış olduğu cevapları nasıl okuyacağını ve nasıl hakkaniyetle not vereceğini zihin olarak anlamamız mümkün değil. İşte bu anlaşılmadığı için çok fazla tartışmalara sebep oldu. Onun için ben bu açıklamanın çok erken yapılmış, yanlış bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Biz eğitimin başka kalitesini artıracak başka sıkıntıları üzerinde beyin yormalıyız. Bütün sıkıntıları hele bir gözden geçirelim, kaliteyi artıralım, sıra açık uçlu sorulara gelsin.